Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Iconic Moments topu açılımı artı Player of the Week topu açılımı yapıyoruz. Player of the Week daha önde. Niye? Çünkü bir adam gelmiş abi. Kim bu? Cristiano Ronaldo hocam. Berkeciğim bir sürü spam alalım. Teşekkürler. Ve hocam Ronaldo ilk defa Player of the Week olarak santrfor olarak gelmiş. Ve bu adam 100 oluyor. Niye? Tottenham maçında bu adam hat-trick yaptı. 37 yaşında 59. hat-trick'ini yapmış. Adam 808 gol oldu herhalde. 808 golle de profesyonel futbol tarihinin en golcü futbolcusu olmuş. Ronaldo gelmesin de ben mi geleyim baba bu göbekle ya? Ve Paris'in yenilip de elenip de Messi'nin hedef alındığı bu haftada Ronaldo yine yargıyı dağıttı baba. Herkese kendisinden bahsettirmeyi başardı. Bugün hocam biliyorsunuz Arsenal ve Tottenham gelmiş. Arsenal'daki bütün oyuncular ben dolu için açmayacağım. Tottenham'daki oyuncuların bazıları yok. Onlardan açabilirim. Ama önceliğim Ronaldo'yu çekmek olacak hocam. Fakat bundan önce ben video önce temizlemeyi unuttum. Birkaç tane futbolcu silip geliyorum. Ve hocam geldik. Bir tane ücretsiz topumuz var. Peki Tottenham'dan kimler geldi hocam? Gascoigne gelmiş. Ofansif orta saha. Van der Vaart gelmiş ofansif orta saha. Bir de Kane gelmiş hocam. Peki sorarlar bu adamlar oynatılır mı diye. Hocam eğer OS'de herhangi bir Player of the Week'iniz, Havertz, Mount gibi oyuncunuz yoksa OS, Gascoigne, Van der Vaart denenebilir. Ama ikonunuz ya da Player of the Week'iniz varsa bu oyuncular çok da birinci tercihiniz olmasın. Şimdi eğer oturalım düz konuşalım. Keza yine Kane de aynı şekilde. Mbappe, Haaland'ınız varsa Kane onun getirini götürünü yapar. O yüzden de dediğim gibi birazcık ikinci sınıf ikonlar. Tottenham yerine başka bir takım getirselerdi keşke. Baktığımızda kim var? Campbell var. Campbell benim ilk 11'imin vazgeçilmez oyuncusu. Cannavaro geldi, Nesta geldi, Ferrer geldi. Geride Campbell bir başka hocam. Kesinlikle oynatılır. Üstüne sadece Beckenbauer'ı tanıyorum. Gilberto Silva yok edicidir. Boostlandığında müthiş işler yapar. Boostlarken oynatılabilir. Vieira'nın 97'lik kartı. Tek problemimiz yok edici olmaması. 96'lık kartı. O yüzden bir tık üste çıkıyor. Ya da şunu söyleyeyim, hatta Legend Vieira'nız varsa bunun yerine oynatabilirsiniz. Farkı görebilirsiniz. Ama bunun dışında müthiş bir oyuncudur. Oynatılabilir hocam. Ve baktığımızda potlara geldiğimizde kimler var babacım? Ronaldo reisimiz var. 97 gelmiş, 100 olacak. Üzerine Morata yine gelmiş. Hocam Partey'imiz var. Bir de Osimhen'imiz var. Çok fazla övülüyor. Burada Ferran Torres gelmiş hocam. Gravenberch oynatılır mı tartışılır. Rajkovic oynatılır mı tartışılır. Hocam Harit ilk tercihim olmaz herhalde. Matip seveni fanı çok. Fanı çok bu adamın. Bilmiyorum oynatan var mı? Siz kimler çıkardınız? Kimleri oynatacaksınız? Yorumlara yazın. Djiku gelmiş ve sağ bekte de Kalulu gelmiş. Benim burada açıkçası tek isteğim hocam, hani Ronaldo diyebilirim. Hadi Ferran Torres de olsun, diğerlerine ihtiyacım yok. Bir an önce Ronaldo'yu bulup Tottenham'a geçmek istiyorum. İkon düşürebilecek miyiz? Onlara da bakalım. Gidiyoruz hocam. Gidiyoruz ve İtalya'ya gittik. Bu bizi biraz mutsuzluğa uğrattı.
Evet hocam. Bu biraz mutsuzluğa uğrattı. Morata geldi. Morata'yı sevmiyorum ama adamın kariyeri manyak. Gerçekten Süper Lig takımı değiştirir gibi adam büyük liglerin, büyük takımları değiştiriyor. Chelsea'miş, Juventus'muş, Real Madrid'miş kafasına göre oynuyor. Fakat hocam tüh diyoruz. Ronaldo'yu bekliyoruz. Siz aldınız mı Ronaldo babayı ha? Biz şu an babayı alıyoruz hocam. Fransa'ya gittik. Ah. Oğlum benim bir sürü kalecim var. Hani Reims'in kalecisini getireceğine. Altay'ı niye getirmiyorsun baba be? Adam 9 kurtaş bir asist yapmış be.
Kafamda 500 milim depresanla, ciğerlerim katran hala. Her aşkı nefes sanma.
Abi Ronaldo'yu istiyorum. Hadi be, Ronaldo maç çekeceğim ya. Lütfen kendine gel Konami. Hadi baba. Oho. Osimhen falan yok abi. 2 hakkım kaldı. Ronaldo'yu kesinlikle istiyorum bak. Ronaldo'nun bu kartı gelmezse gerçekten kafama sıkabilirim. Kesinlikle Konami. Bizi yıpratmadan İngiltere'ye git baba. Oho! Oğlum saçma sapan bir sürü oyuncu geldi ya. Tek hakkımız kaldı. Hocam şunların da 3 gün 8 saati kalmış. Yani haberiniz olsun, bitiyor bu hafta. Bunları da kullanın. Ama biz Ronaldo'yu istiyoruz baba. Lan Ronaldo gel lan. Lan gel oğlum, seninle ben maç yapacağım bir sürü. 5 lan 8 top var. 5 tane. Lan başlayacağım Fransa'na ha. Morato, Cico, ondan sonra adını bile unuttuğum adamlar çıktı ya. Neyse ücretsizden bir tek atalım da bari keyfimiz yerine. Keyfimiz yerine gelebilirdi. Abi Ronaldo'yu nasıl alamadım ya? Ben Ronaldo'yu oynatacaktım be. Çok o kadar mutsuzum ki şimdi. Kim geldi hocam? Bergwijn. Bergwijn geldi. Ronaldo'yu nasıl çıkaramadık? Siz çıkarabildiniz mi lan? Ya da oynattınız mı? Nasıl oynuyor? Arkadaşlar benim hiç Ronaldo'm olmadı biliyor musunuz? Santrfor Ronaldo'm hiç olmadı. Ulan bu kartı da gelmez bir daha ya. Zaten oyun bitmek üzere. Hocam anlaş 100. Bir pembe alalım bari ya. Tottenham sen sevindir bari bizi. İstediklerimi alamadığım bir top açılımı olursa McGregor falan. Yok baba. Dövüşçü McGregor'ı da sevmem. Sevmem. Hacı abi hadi anlaş Konami pembe. Ama bir tane pembe tutturacağım ha. Haberiniz olsun. Sonra Remzi abi bana niye demedin? Niye başta söylemedin? Burada babaannem kalp krizi geçirdi falan olmaz. Kim geldi lan? Aa, Son Heung-min gelmiş. Son Heung-min. Ah mutlu bana bir şeyler oluyor. Son 11 top hocam. Şurada taktik deniyorum. Gascoigne'ye tıkladım. Van der Vaart'a tıkladım. Kane'e tıkladım abi. Geri diyoruz Kane demişken SmackDown'da Kane'i severim. Undertaker'ın kardeşi. Adamdır. Aslında Undertaker'ın öz kardeşi Shawn Michaels'tır arkadaşlar. Fakat Kane manevi kardeşi gibi bir şeydir. Ben niye bunu anlatıyorum ki? İkon gel. Gel. Bir gelecekmiş gibi bir his var arkadaşlar. Evet, İspanya'ya gidiyoruz. Saçma sapan bir şekilde. Bu kimmiş? Bu kardeşim kimmiş? Sol bek. Ha, stopermiş Lenglet lan. Aga Lenglet altın top muymuş lan? Hocam 3 iptal bir anlaş diyoruz. Konami istiyoruz çiçeğim. İstiyoruz.
Evet, Konami gerçekten istediğim hiçbir şey vermemekte o kadar kararlı mısın lan? Lan ben sana ne yaptım lan? Lan bacına mı dolandım ben sen? Anana yan gözden mi baktım? Laf mı ettim? Sen niye böyle ahlaksız bir adam oldun ya? Sayın Konami'cim. Anlaş, iptal. En aşağı gel. Daha fazla de. Taktiği izle. Geldik, anlaş 100. Konami pembe ekran. Yes. Geliyor abi. Hangisini daha çok istiyorum? Kane'i alayım bari lan. Kane mantıklı olur. Van der Vaart'ın diğer kartı var bende. Bu hangisi lan? Gelişlerini bilmiyorum ki. Aa, kim lan? O adamın yüzünü görüyorum şu an, tanıyamadım. Kane mi? Aa, Gascoigne neymiş? Ya düşün yani, adam o kadar uzağım. Adamla göz göze geldik, adamı çıkaramadım hocam. İsmi yazana kadar tamam, Gascoigne'yi çıkarabildik. En azından şu an bir tane ikonumuz oldu. Boşa top açmamış olduk yani. Bembeyaz ekranla da devam etseydik bu beni yıpratırdı. Tamam, Gascoigne'yi aldık. Van der Vaart'la da Kane'den birini daha alalım. Sayın Konami. Hadi yapıştır. Oğlum arda arda iki ikon versene ya. Ya başlık yapardık be. Hocam son 7 top. 100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Anlaş. Hadi Konami. Hadi pembe. Muhammed Salah çıktı hocam Tottenham topundan. Az önceki taktiğin aynısını yapayım mı? Bak aklında kalmış, buna bakalım. Gascoigne'ye tıkladık. Van der Vaart'a tıkladık. Geri dedik. Kane'e tıkladık. Geri dedik. Anlaş. İptal dedik. En aşağı indik. Daha fazla dedik. Az önceki taktikte bunu yaptık. Anlaş 100 dedik. Böyle ikon çıkmıştı. Yani o az önce çıkmıştı arkadaşlar. Bu konuda hemfikiriz. Her an çıkacak diye bir durum yok. Ve gelen toplarda Bastoni'yi bile bulduk hocam. Evet, Bastoni'yi bile bulduk. Fakat hala bir tane daha ikon bulamadık. Son 5 top. Hocam Kane gelsin ya. Van der Vaart'ın diğer kartı var. Hani Real kartı vardı sanırım bende. Ama Kane'i de oynatmak istiyorum yani. Hadi deneyelim. Evet, bizi gene nereye götürüyor? Yemin ederim dolu dolu Anadolu programındayız arkadaşlar. Bambaşka yerlere gidiyoruz. 5 numara gelmiş. Teşekkür ederim. Bir daha gelmezsin inşallah kardeşim. Hojberg hiç hoş değil. Yani haberin olsun. Son 4 top diyoruz. İnanıyoruz. 100 iptal 100. Bir pembe daha lan. Çok değil. Bir pembe. Yes. Güzel lan bayağı. Kaç? 1300 My Club'a. Oha. Van der Vaart geldi. Tamam, sol ayaklı, bunu tanıyorum. Van der Vaart geldi. Oğlum Kane de sol ayaklı değil ya. Ha yok, Van der Vaart. Saçından tanıdım. Of, çok yakın gösteriyor lan. Bayağı net yapmış adam yüzünü. Konami sen bunlara mı uğraşıyorsun? Eskiden saçma sapan yüzler yapıyordun. Adamın yüzünü bayağı birebir yapmışsın lan. Konami sen hayırdır la? Van der Vaart iyidir hocam. Bir Kane'imiz kaldı almamız gereken. Onu da alıyoruz. Gidiyoruz hocam. Arkamıza bile bakabiliriz belki arkamıza hocam. Üzdü. Kim bu? İspanya.
24 numara beyaz top. Barcelona'dan teşekkür ediyorum. Hay senin ben tipine tükürüyorum. Eric Garcia ha. Aa, geçen oynatıyorlardı lan bunu herhalde. Geçen maçta oynuyordu herhalde bu çocuk. Öyle hatırlıyorum. Son iki top hocam. Gascoigne'ye tıkladık. Van der Vaart'a tıkladık. Muhammed Salah'a tıkladık. Bu üçü bizde çıkmıştı. Hedefimiz Kane'e tıklamadık. Konami de bize Kane'i verdi. Çıktık gittik tokatladık. Hadi. Aga be. Ora nere? O hangi ülke anasını satayım? Kent Rem mi? Unibet. Oha. İddia sitesi lan bu. Konami. Şşş. Reklam mı aldın lan sen Unibet'ten? Hayırdır lan? Çocuklara kötü örnek oluyorsun. Ahlaksız. Gerçi Konami'ye kızıyorum da geçen ben de bir yatırım uygulaması reklam yapmıştım. Neyse, Konami güzel para aldıysa adamlara bir şey <laughs> diyemeyiz. Yapacak bir şey yok. Hocam Kane gel çiçeğim. Geri diyoruz. Hocam geri diyoruz. Hocam geri diyoruz. O Kane. O Kane. Geri anlaş 100. Son top Kane'i de gönder gidelim. Ay verdiğin oyuncuya tüküreyim. Mazzoi'me. Bu aralar bu çocuk çok karşıma çıkmaya başladı. Hiç sevmedim. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Bunlar fullence kaç oluyor bunları bilmiyorum. Kulübe ve takımım, oyuncular, sırala, imzalama tarihi, Van der Vaart. Bende bunun real kartı olması lazım. Bir tane 100.000 yeter. Adam olana çok bile çiçeğim. Hep böyle 95 olmuş. Gascoigne'ye de geliyoruz. Dediğim gibi bunlar ikinci sınıf ikon sayılabilecek türden ikonlar. O yüzden de birinci tercihiniz olmaması yönünde konuşabilirim. Ve hocam ikisi de 95 oldu. Elimize kolumuza sağlık. Bunları bir de Arsenal ikonlarını toplayıp bir deneme videosu çekebilirim. Siz kimler çıkardınız yorumlara yazmayı da unutmayın. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.